Arkadaşlar bakın bakın kocaman bir pembe balık var. Gözleri, ağzı kocaman ama Doğa Nil binmedi. Doğa Nil gene buradan gidiyor. Hadi bakalım Doğa Nil. Doğa Nil çok hızlanmışsın sen. Nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun? Ben o kadar gelemem, ben o kadar gelemem. He? Gizli gizli mi geleyim? Sessiz sessiz mi geleyim? <laughs> Kırılmasın anne buralar, ben o kadar gelemem. Bakayım nereye gidiyormuş burası. <laughs> Doğa Nil beni götürüyor arkadaşlar. Ne var öyle aşağıda? Aşağıda bir şey yok herhalde değil mi? Ha, oradan kaydıraklara çıkıyorsun. Dur bakayım ben kaydırakların oraya geleyim de öyle kay. Doğa. Çocuklar bakın şimdi bunun içine gireceğiz. Hadi bakalım neredesin Doğa Nil?
Tamam tamam geliyorum.
Doğa Nil. Buralardan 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 geliyor Doğa Nil. Acaba nerede? Bakayım. Hadi neredesin? Seni göremiyoruz. <laughs> İşte gördük. <laughs> Doğa Nil hadi gel bunlara takıl. He? Zıplayacak mısın gene? Hadi bakalım zıpla üzerinde. <laughs> Çılgınlar gibi zıplıyordu. <laughs> Çılgınlar gibi zıplıyor. Hadi bir de bakalım Doğa Nil ne kadar süre durabilecek acaba? Ne kadar süredir? <laughs> Çok az durdu. Gene güzel bir tur attın. Bir tur attın gene güzeldi. <laughs> Hadi yakala bakalım onları. Topları yakala bakalım. Hadi tırman tırman Doğa Nil, çabuk gel. Bekliyorum. <laughs> Hadi bakalım şimdi biz de içeri girelim. Bakalım Doğa Nil buradan nasıl gelecek? Hadi bakalım. Geliyor musun? <laughs> Çok iyiymiş. Çok iyi geldin. Hadi bir daha gel. Dur arkadaşlar gelecek. Çekil kenara. Bakalım. Toplar mı geliyor? Top geliyormuş. At bakalım. Oo, bir top geldi. Doğa Nil iki, üç, bir sürü top geldi. Sen ne zaman geliyorsun? Aferin. Hadi bakalım. Doğa Nil dönen kaydıraklara bayıldı. Bayıldı çocuklar. İçinde su yok anneciğim. Öyle ama su varmış gibi görüntü yapmışlar. Su varmış gibi gözüküyor değil mi? Bak zaten üzerine balıklar çizmişler. Bir sürü kaplumbağalar var. Sanki içinde su varmış gibi gözüküyor. Ama su yok.
Kaplumbağa yok. Onun içinde yosunlar var. Bak çiçekler var. Gördün mü? He? Efendim? İşte bunlar yosunlar. Bak bunlar yosunlar, gördün mü?
Nerede?
Onlar yosun işte.
Nerede?
<laughs>
Nerede?
Onlar yosunlar işte.
Nerede?
Ne?
Gözyaşım geliyor.
Doğa Nil, Doğa Nil. Lütfen ekrana doğru çıkar mısın? Seni göremiyoruz. Ağlıyorum, çok ağlıyorum. <laughs> Lütfen ekranda gözükür müsün?
Gözükme.
Doğa Nil, çok ağlıyorum. <laughs>
Di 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 do di do di do
Ekranda gözükmüyor.
di.
Merhaba Doğa Nil. Ne yapıyorsun kızım burada? Benim kızım bugünlerde gitar çalmaya başladı, değil mi anneciğim? Anneciğim gitarına bakabilir miyiz ya, minik gitarına? Bakalım neler var üstünde. Çocuklar, Doğa Nil'in gitarına bakın. Üzerinde mikisi var, yeşil. Evet, çok güzelmiş bu gitar anneciğim. Çalmak ister misin bize bir parça? Biz de dinleyelim. Hı? Ah, öyle değil ama anneciğim. Öyle yaparsan olmaz. Şimdi ne yapacaksın? Sen bu tarafına denk geliyor. Böyle tutacaksın. Şöyle tut, tut gitarı. Hı hı. Bu elinde de böyle böyle yapacaksın. Böyle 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 bak böyle. Çalması için. Bize güzel bir parça çıkartabilir misin Doğa Nil? He? He? <laughs> Bize böyle bir parça mı çıkartıyorsun Doğa Nil? He? Güzel mi? Ne söylüyorsun bize? Ali Baba'nın çiftliğini çalabilir misin bize? He? Buradan çalamıyormuş benim kızım Ali Baba'nın çiftliğini. Çok güzelmiş gitarın ama öğrenirsin yakında çalmayı, olur mu? Doğa Nil, yakında öğrenirsin çalmayı, olur mu? Çok güzelmiş. Hadi bize bir poz ver bakalım. Poz ver bize. Bir gülümse. Bir gülümse. Anne. Anne. Gülümsemeyi unuttun galiba. Doğa Nil. <laughs>